Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. TÜİK'in açıklamış olduğu yeni enflasyon rakamları var. Bunları hep birlikte inceleyeceğiz. Hep birlikte bakacağız. Maaşımızdan ne kadar kaybettik, alım gücümüz ne kadar zayıfladı, hepsine birlikte bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar yeni enflasyon oranları açıklandı. Bu enflasyon oranları biliyorsunuz ki dönem dönem açıklanıyor ve işçiye, memura, emekliye olan maaş zamları olarak bizleri etkiliyor. TÜİK'in yeni Nisan ayındaki yapmış olduğu araştırma sonucunda şu anki enflasyon oranları belirlendi. Bakalım hangi ürün ne kadar zamlanmış, enflasyon nerelere tırmanmış, hep birlikte inceleyelim. Söylemiştim, 2-3 gündür kanalla ilgilenemediğim için bugün ve yarın sık sık video atmaya çalışacağım. Videoları izlemenizi de tavsiye ve rica ederim arkadaşlar. Desteklerinizi de esirgemeyin. TÜİK Nisan'da yıllık %17.14 olan tüketici enflasyonunun Mayıs'ta %16.59 olduğunu açıkladı. İlk 17 günde tam kapanma uygulanan Mayıs ayının zam şampiyonu %41.57'lik fiyat artışıyla patates oldu. Ya benim her zaman bir lafım vardır arkadaşlar, patates olduk, patates olduk diye. Harbiden bu zamlarla biz patates olmaya başladık. TÜİK Nisan'da yıllık %17.14 olan tüketici enflasyonun Mayıs'ta %16.59 olduğunu açıkladı. İşlenmemiş gıda ürünleri, enerji, alkollü içkiler ve tütün ile altın hariç TÜFE'de 2021 yılı Mayıs ayında bir önceki aya göre %0.98, bir önceki yılın Aralık ayına göre %6.48, bir önceki yılın aynı ayına göre %17.49 ve 12 aylık ortalamalara göre %14.35 artış gerçekleşti. Şimdi baktığımızda arkadaşlar %14.35'lik artış gerçekleşti diye böyle çok güzel söylüyoruz ama şimdi bu aslında bizim alım gücümüzden, bizim maaşımızdan %14'lük kayıp demektir geçen yıla göre. Geçen yıldan bu yıla kadar da toplu sözleşme yapılmamış yerlerde hiç zam olmadı. Yani biz şu anda %14 daha fakirleştik arkadaşlar. Mayıs'ta zam şampiyonu patates. Enflasyon sepetindeki maddeler arasında Mayıs'ta bir önceki aya fiyat artışında ilk sırada %41.57'lik oranla patates yer aldı. Havuç %36.37'lik aylık fiyat artışıyla listede ikinci, şehirler arası otobüs ücreti 29.46'lık artışla üçüncü sırada yer aldı.
Birçok ürünün market satışı yasaklanmıştı. Salgın nedeniyle Mayıs ayının ilk 17 gününde tam kapanma uygulanmış ve marketlerde birçok ürünün satışı yasaklanmıştı. Birçok dükkanın da kapalı olması nedeniyle uzmanlar TÜİK'in enflasyon hesaplamasında sorun oluşabileceği uyarısında bulunmuştu. Yüksek üretici enflasyonunun kur ve akaryakıt fiyatı artışları önümüzdeki aylarda tüketici enflasyonuna yansıması bekleniyor. Arkadaşlar her geçen gün biraz daha fakirleşiyoruz. Her geçen gün alım gücümüz azalıyor. Zaten 3-5 kuruş maaş alırken bir de bu maaşın alım gücü de gittikçe zayıflıyor. Allah devletimizin, milletimizin, bizlerin ve işçilerin hepsinin de yardımcısı olsun diyorum. Zor bir dönemden geçiyoruz. İnşallah alnımız ak şekilde bu süreçten çıkarız. Alnımız dik şekilde bu süreçten çıkarız diyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.